At bakalım atabilecek mi? Aa yavaşladı. Hızlı olman lazım. Hızlı olursan atarsın. Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu? Diğer tarafa gidelim gel.
Nereye?
Gel şu tarafa gidelim.
Buradan oturalım.
Tamam hadi.
Ay buradan. Burada oturalım.
Evet.
Buraya gidelim.
Tamam hadi gidelim ama yavaş. Tamam.
Sen de beraber.
Ben de geleceğim seninle ama birazcık yavaş ben yetişemem. Hadi bakalım gir. Sen oyna. Gel. Hadi yürü. Hadi bakalım. Evet hadi bebeğim.
Gidersen lütfen.
Evet hayatım. Hadi yürü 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 yürü. Biraz ileriden yürü göreyim seni.
Yani yüksek
Evet hadi.
Gelin.
Hadi bebeğim.
Şuradan bu birazcık küçük ama.
Ay ben nasıl geçeceğim buradan? Dur bakayım. Ay geçtim. Hadi bakalım.
Allah ya. Anne sana beraber.
Benle beraber olmaz buradan. Burası kalabalık. Buradan tek kay. Tamam mı?
Bulalım.
Bir kere maviden kay. Ben seni buradan göreceğim. Olur mu? Evet.
Olmaz.
O zaman ben aşağı mı ineyim seni beklemek için? Beraber olmaz. İnsanlar çok. Orası kalab... Dur bakayım. Burası kalabalık ama ya. Dur beni bekle. Burası çok kalabalık Emirhan. Çocuklar çok orada. Ezilirler. Sen kay. Hadi. Efendim?
Maviden.
Ben buradan ineceğim bekleyeceğim. Beni bekle. Emirhan. Beni oraya be- bekle gelmemi bekle.
Yok mu?
Kimse yok gel.
Geliyorum.
Gel. Hoş geldin. Hadi gel çıkalım. Çıkalım buradan başka yere gidelim. Hadi yürü.
Gel bak şu nereye gitsek bilemedim ki. Hani bir şeye böyle tutunuyordu.
Var ya.
He oraya mı? Hadi gel. Hadi yürü. Merhaba.
Merhaba. Anne seni çok seviyorum.
Tamam ben de seni. Hadi bakalım.
Sen de ablam.
Huhu, Hoş geldin.
Anne nerede?
Burada gel bak burada. Kardeş burada. Hadi git sen de kardeşle.
Abi ben dediğini var ya.
Hadi gidin.
Daha diye.
Hangisi? Aferin. Çok yavaşsın ya. Evet. Gel. Neden bu kadar yavaşsın? Hadi gel. Gel hayatım. Hadi. Tamam. Hadi gidelim şimdi başka bir şeye binelim tamam mı? Tamam hadi ben oraya geliyorum. Hadi bekliyorum. Oo! <laughs> Çok güzeldi ya. Süper. Hadi şimdi başka bir şeye gidelim. Hep aynı şeydeyiz. Tamam. Aferin sana.
Sen oldu.
Hadi bakalım. Hanginden? Bundan? Tamam. Hadi. Huu, aferin.
Bir nerede var ya öyle.
Nereye? Dönere mi? Hangi döner? Bak bak bana bak. Emirhan. Gel gel. Evet. Hadi oradan da öyle kay. Kay. Ayakta olmaz. Oturman lazım.
Oldu, bitti. Hadi gel. Başka bir şeyden kay. Hadi Masal. Şişmelere götüreyim seni. Gel. Hadi gel gel. Ona ben de geliyorum. Hadi. Ona ben binebilir miyim ki? Bence onu hiç bilmeyeyim değil mi?
Ben bitirdim oyunu.
Hoş geldin. Bitirdin mi? Baksana şunun rüzgar gülü varmış bak yukarıda.
Evet.
Bir karnına bakalım bir şey yok.
Hadi Masal.
Ne?
Gel.
Gene toplu yere.
Tamam. Bay bay yap.
Bay bay.
Sen de bana bay bay yap.
Bay bay.
Bu gemiye önceden binemiyorduk. Hatırlıyor musun neden binemediğimizi? Ahtapot şişik değildi. Bak ahtapotu şişirmişler. İçine girebilirsin gel. Gir bakalım. Evet bak ahtapotu şişirmişler artık. Gördün mü? Artık yerde değil. Ay bunlar. Hadi önden.
Ne?
Bak ahtapot şişirilmiş. Hadi.
Ana.
Hadi bin oradan bin.
Çıkamıyorum ki.
Tırmanmaya çalışacaksın. Hadi bebek. Olmadı mı? Olmuyor mu? Olmuyor, olmuyor.
Baba dedi.
Biz şeyi fark etmemişik. Gel bak. Kaplan da varmış ya. Kaplan da varmış.
Oradan kayıyorsun.
Hadi gel. O kaplandan bir kere daha kay göreyim seni.
Ana. Ana. Ana.
Efendim.
Hadi kal.
Ben çıkaramam ki orada. Sakın kayma bir daha çıkaramam. Bekle.
Benim de.
Kay. Kay.
Bir, iki, üç, hadi.
Aa burada da.
Ya da yenisini eklemiş.
Evet hadi. Hadi gel. Bakar mısın ya? Ne kadar güzelmiş bu gemi. Nereden? Buradan gel buradan çıkacağız. Gel çık kapıdan. Of.
Hadi iki onu.
İçinden girmen lazım.
Hayır.
He.
Yani buranın üstüne tutamıyor.
Çıkarsın çıkarsın. Yan tarafta merdiveni var onun.
Aha süper.
Anne, ben önüne böyle arasına atladım.
Efendim. Tamam çok güzel.
Öyle destek büyüdü.
Hadi gel şimdi diğerine gidelim.
Yani
Bak o kaplanlıya gidelim mi?
sonunda hayır.
Ne?
Sonunda öyle.
Hadi git bir kere daha. Uhu! Gel. Gel kaplana git bir kere de kaplandan çekeyim.
Evet, buradan.
Ama gideceğiz ya şuradaki kaplandan sarıdan.
Öyle zaman yiyecek çok dikkat
Bak oradan çıkacaksın oradan kayacaksın tamam mı? Bak buradan çıkacaksın.
Sen basana bak.
Sen burayı çıkabiliyorsun güçlüsün.
Ama yiyecek.
Sonra öbüründen kayacaksın yani kaplandan. Anlaştık mı?
La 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 la.
Hoş geldin. Çok güzeldi.
Yine aynı
Hadi git gel gene.
Annem düşmüştüm ya bu olmuş
Gel. Bana önce bay bay yap.
Bay bay.